Bu adam tükürdüğünü yalamak için toplantı odasına giriş yaptı.
Tabii.
Bir süredir e, sana karşı yaptığım son hareketin yerli ve e, gereksiz, yersiz ve gereksiz olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden özür dilemek istedim sadece o kadar. Ha, bunu söyleyebilirim.
Başka bir şey. Bende bir olay falan var sanıyorum.
Yok, bir olay yok. Buydu sadece.
Tamam. Okey, bu kadar.
Ha bir de e, neyse boş ver gerçi.
Anlat, dinliyoruz. Ver.
Acaba diyorum üçüncü bir şans falan mı?
Ardından tükürdüğünü yalarken bir ses yükseldi.
Ne oluyor lan?
Bilmem.
Salih'in burada olmasına öfkelenen Furkan bu cümleleri kurdu.
Bu lavuk niye gelmiş?
Yaşanabilir mi? Ya ben çünkü özür dilemek için geldim buraya Furkan.
Özür dilemek için geldin.
Furkan bir saniye. Dur.
Evet,
İkisinin de sakin olmasını, burada barışçıl bir ortam içerisinde olduklarını, eğer sakin olurlarsa herkesin kârlı çıkacağı konusunda iki tarafı da bilinçli bir şekilde uyardı.
Furkan sen dur lan.
evet özür dilemek için geldim Furkan.
Odan atmayayım. Adam bir şey anlatıyor.
Peki.
Dile abi özrünü o zaman.
Salih teklifini Mirket'e sundu ve onayını istedi.
Diledim. Yani tekrar söyleyeyim. Sana karşı yaptığım hareketin yersiz ve gereksiz olduğunu düşündüğüm için özür diliyorum şu an.
Ben de
Salih'in bu teklifine olumsuz yanıt verip burayı terk etmesini istedi.
kabul etmiyorum.
Peki.
Siktir olup gidiyorsun buradan.